İlk yarıda da ilk maçlarda biraz kötü başlamıştık. Bay haftasına kadar 4 puanla kapamıştık. Bugün itibariyle yine ikinci yarının başı yine 4 puanımız var. Gelecek hafta Gençler Birliği maçı, ondan sonra bay geçeceğiz. O maçı da kapatıp, galibiyetle kapatıp 7 puanla kapamak istiyoruz aslında bay haftasına kadar. Tabii ilk yarıdan farklı olarak bu sefer çok iyi oynadığımız aslında Trabzonspor maçında işte şanssız bir gol yedik. Onun arkasından maçı kaybettik. Antalya maçı yine çok şanssız bir şekilde geçti. Burada iki maçta da iki takımın da kalecilerinin lig rekoru kırdığı kurtarış anlamında iki maç oldu. İyi oynayarak puanlar kaybettiğimizi düşünüyorum ilk iki hafta itibariyle ikinci yarının. Bugün de şanssız bir şey var tabii. 10 kişi kaldık hemen oyunun başında. Benim gördüğüm kadarıyla doğru iki sarı karttan ne yazık ki N'Sakala kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Ama takımın geri kalanı gerçekten çok büyük bir karakter ortaya koyarak maçı galip bitirmeyi bildi. Maçta Wellington'un çekildiği bir pozisyon var. O pozisyonla alakalı tabii kural değişti deniyor. İşte çekip bırakırsa penaltı olmuyor diyorlar ama benim izlediğim kadarıyla o çekme aslında oyuncunun topa vuruşunu da etkiliyor. Bu anlamda ben o pozisyonun penaltı olduğunu düşünüyorum. Ama tabii bunun değerlendirmesini Federasyon Hakem Kurulu yapacaktır galiba. 10 kişi oynayan bir takıma takdir hakları noktasında da hakemin daha kestiği pozisyonlar var. Sarı kartları es geçtiği pozisyonlar var. Biz kazandığımız için mutluyuz. 10 kişi kazanmak tabii gelecekle alakalı da bir şanssızlığı da kırdığımızı düşünüyorum. Yani geçmiş iki maçtaki şanssızlığı da kırdığımızı düşünüyorum. Önümüz bay haftasına kadar Gençler Birliği maçı, daha sonrası kazana kazana gitmeyi istiyoruz.
Sayın Kocadağ, 3 takım da 48 puanda.
Evet.
Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş. Bununla alakalı neler söylersiniz? Bundan sonraki süreçte şampiyonluk yarışı ile ilgili düşünceleriniz?
Tabii çok maç var. Yani bundan sonra daha çok maç var. Altta olan takımlar var. Onlar kümede kalmak için çok ciddi efor sarf edecekler. Diğer takımlar kaliteli takımlar. Herkesi yenebildiği bir lig izliyoruz. Puan kayıpları olacaktır ama az kaybeden işi götürecek gibi. Biz kazana kazana devam etmek istiyoruz. Yani bay haftasından sonra ilk yarı yakaladığımız performansı tekrar sergileyebilirsek ben şampiyonluğu göğüsleriz diye düşünüyorum.
Cenk dönüyor sanırım. Bugün karantinası bitti. Sizden de bilgi alabilir miyim?
Evet, evet. Cenk'in bugün bitti karantinası. Zannedersem Konya Kupa maçında kadroda olacak.
Herhangi bir sakatlığı da yok galiba.
Yok, şu an için bir sakatlığı yok. Yarından itibaren takımla idmanlara başlıyor.
Sayın Kocadağ, ben Beşiktaş taraftarlarının biliyorsunuz transfer limitleriyle alakalı bir çıkışı olmuştu. Sayın Başkan da bu konuya değinmişti.
Evet.
Bununla alakalı federasyonla bir görüşmeniz oldu mu ya da Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun böyle bir gündemi var mı?
Ya başkanımız o konuyla alakalı cevabı verdi zaten. Biz bu noktada kural koyucuların bu işin takipçisi olacağını düşünüyoruz. Öyle umuyoruz. Biz karakter olarak, yapı olarak hiçbir zaman değişik yollara başvurmadık geldiğimizden beri. Kural koyucular bunun takipçisi olacaktır. Onlar olmazsa Allah'ın adaleti var. Bir şekilde tecelli eder.
Emre Bey, bir konu daha var. Rosier bugün golü de attı ama golden bağımsız sezon başından beri iyi bir performansı var ve sezon sonu sözleşmesi bitecek.
Evet.
En son bununla ilgili görüşmeler sezon sonunda kaldı diye söylemişti Sayın Çebi ama değişebilir durum. Değişti mi? Rosier ve Ghezzal'la ilgili görüşmeler hem
Ya evet.
Leicester'la hem de Sporting'le var mı?
Ya biz o noktada temaslarımızı zaten yapıyoruz. Oradaki bağlantılarımızla da görüşüyoruz. Ama daha henüz bu konuları konuşmak için çok erken. Yani biz şu an tamamen şampiyonluğa kilitlendik. Sezon sonunu düşünüyoruz. O noktada ilerleyen zamanlarda galiba o konular netleşir.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.